Merhaba dostlar. Yeni Sofça 832 rakımlı Umudun Bahçesi Turuncu Doğal Yaşam Bahçesi'nden sevgiler, saygılar. Sevgili dostlar, bugün sizlere fide şaşırtma yöntemini anlatacağım. Tabii ki bir sürü teknikleri var ama biz en doğrusunu, olması gerekeni anlatacağız arkadaşlar. Videolarda görüyoruz, paylaşımlarda görüyoruz. Farklı farklı fide şaşırtma yöntemlerini uyguluyorlar. İçinden çok yanlış olanları var. Biz de sizlere doğru olan fide şaşırtma yöntemini anlatacağız. Bu uygulama zaman zaman bahçemizde yapılan bir uygulamadır. Dostlar, şimdi sizlere örneğiyle birlikte göstereceğim. Nasıl yapılmalı, nasıl olmalı, ondan bahsedeceğim. Sevgili dostlar, seranın içi sıcak olduğu için biz burada anlatalım dedik. Ben şimdi bir tane bir yol getireyim. Arkadaşlar, şimdi şaşırtmasını yapacağınız fideler büyük olmamalı.
Niçin büyük olmamalı? Eğer bu fideyi şaşırtacaksanız, bakın bu mor patlıcan fidesi. Tohumlar çimlendi, devam edecek ama çok sık. Bunun sık olmasındaki sebep, biz viyollere ektiğimiz fazla kalan tohumları bu tür kaplara koyarız, orada çimlenir. Arkadaşlar, şaşırtma yapacaksanız bu büyüklükte iki kulak üç, yani iki kulakken yapmalısınız. Bunun nedenini söyleyeyim ben size. Kök salınımı tektir. Tek bir kök vardır. Yani bu biraz daha büyüdüğünde kök saçaklanmaya başlar ve onu aktarmak için uğraşırsanız ana damarlar hariç ne varsa koparırsınız ve bitki zayıf düşer, gerilemeye sebep olur. Şimdi biz bu viyolü gördünüz. Ben bunu bir örnek olarak paylaşıyorum. Çünkü biz bunu aktarmayacağız. Bu büyüyecek, şu boya geldiğinde biz dikeceğiz. Bu büyür yani, hiçbir sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar bakın. Sık ekilmiş olan fidelerinizi önce bir ıslatın. Yani topraktan alırken köküne zarar vermesin. Şimdi ben bunu güzelce ne çıkartacağım. Ben örnek olsun diye size gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Bu henüz tek kök. Ama bu biraz daha büyürse ana gövdeden dallar çıkarmaya başlayacak ve siz onu aktarırken onları koparıp zarar vereceksiniz. En doğru, en mantıklı yöntem bu arkadaşlar. Kökü uzun olabilir. Kökünü şu şekilde kıvırabilirsiniz içinde. Kıvrılabilir. Yani bu köke siz zarar veremezsiniz koparmadığınız sürece. Şöyle bunu bakın. Yani viyolün şekline göre bunu böyle yapıp viyolünüze yerleştirebilirsiniz. Ben onu da göstereceğim arkadaşlar. Bunu bir örnek olsun diye yapıyorum sevgili dostlar. Bakın. Şu şekil koyduk. Üzerini kapattık.
Bu gayet rahat ve hızlı gelişecektir. Çünkü henüz kök salınımını başlatmamış fidemiz bu. Sevgili dostlar, bir de şaşırtma niçin yapılır? Eğer çok sık ektiyseniz küçükken hani alan darlığından, yetiştireceğiniz alan darlığından böyle sık ektiyseniz eğer bunları ayırabilirsiniz. Ama biz şaşırtmaya gerek duymadığımız için direkt toprağa dikiyoruz. Yani mantıklısı, doğrusu neyse onu yapmaya çalışıyoruz. Ben şimdi düşünün, bu şimdi şu boyda olsa onu şaşırtmaya neden ihtiyaç duyayım? Direkt götürür tarlaya ekerim. Şaşırtma yapacak arkadaşlar da zaten bu boyda yaparken farkında değiller. Kökleri kopuyor. İnce kılcal kökler kopuyor arkadaşlar. O yüzden en ideal, en doğru şekli budur. Fide şaşırtmanın. Yapılması gereken şey budur arkadaşlar. Fideniz zaten büyüdüyse, diyelim şu kapta 20-25 tane fide var. Onu şaşırtmanıza gerek yok. Bu kapta 25-30 santim çok rahat büyür. Direkt bahçeye ekebilirsiniz. Dediğim gibi şaşırtma yapacaksanız bu boydayken, bu küçüklükteyken <clears throat> yapmalısınız. Yoksa hata yaparsınız arkadaşlar. Ha, yapanlar var mı? Var. Oluyor mu? Oluyor. Ama bununla asla kıyas edilmez. Biz olmadığını söylemiyoruz. Doğru yöntemin bu olduğunu söylüyoruz. Yani şaşırtmayı bu boydayken yapın arkadaşlar. Çünkü kök henüz saçak yapmamıştır. O yüzden sizlere böyle bir videoyu çektik. Çünkü çok paylaşım oluyor. Bizce yanlış bir uygulama. Doğrusu da budur sevgili dostlar. Sevgili dostlar, kanalımızı seyretmeyi, abone olmayı, dostlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Beğenilerinizi yapın, yorum yazın. Merak ettiğiniz bir konu varsa yazın. Sizlere açıklamasını yapalım. Uygulamasını yapıyorsak onu yaparız. Bilmediğimiz konularda Bilmiyoruz deriz. Bu da ayıp bir şey değildir. Sevgili dostlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.